Şimdi şiirinizi dinleyebiliriz. Buyurun.
Ay otur. Ah ne? Çok
Rahmetini umarak günahkar bir dille Allah Azze ve Celle.
Ya Resulallah, alemlere rahmet, hayatın geçiyor kalbimizden. Kalbimizden seyrediyoruz seni. İşte bir yaşındasın, Beni Saad yurdundasın. Sana süt anne olmadı kadınlar, bu yüzden dargın bulutlar. Bir damla yağmur indirmiyor, kıtlık hüküm sürüyor Beni Saad yurdunda.
ön lambaları açmamışlar.
Minicik bir bulut var gökyüzünde, sana aşık. Ayrılmıyor başucundan ve insanlar yağmur duasında. Hazreti Halime kucağına alıyor seni. Yüzünde bir gölgelik, seni güneşten korumak için. Oysa minicik bir bulut gökyüzünde, sana meftun, sana kilitli. Ve dua eden rahibin kucağındasın. Dünyalar güzeli gözlerine bakıyor rahip. Kıtlığı da unutuyor, yağmuru da, duayı da. Ama sen unutmuyorsun. Uğruna canlarımız feda gözlerinle gökyüzüne bakıyorsun. O minicik bulut ilişiyor bakışlarına. Büyüyor, büyüyor. Sonra nazlı nazlı yağmur damlaları iniyor buluttan. Fakat çoğusu bilmiyor yağmurun geliş sebebini. Çoğusu bilmiyor seni.
Ya Resulallah, Mekke çocukları annelerine seslenir miydi senin yanında? Onlar anne deyince sen yere mi bakardın? Mekke rüzgarları kaç gece gözyaşlarını taşıdı Ebva'ya? Kaç gece anne diye hıçkırdın? Efendim, sen yerinde de, senin yerine de anne dedik annemize, senin yerine de baba dedik. yirmi beş yaşındasın ve bambaşkasın. Kimse sana denk değil. Şefkat yağıyor kokun, güven veriyor sesin. Sen Muhammedül Emin'sin.
otuz üç yaşındasın. Dalga dalga rahmet var. otuz beş yaşındasın. Hadi gel bekletme yar. İniltiler çalıyor kapısını göklerin. Hadi gel bekletme yar. Sinesi çatlayacak Resul bekleyenlerin. Hadi gel ey yar. Nur Dağı'nda davet var.
İşte kırk yaşındasın, Hira Nur Dağı'ndasın. Cibril iniyor göklerden ve nokta nokta her yerden salat selam yükseliyor. Sen kainatın yüreğinden hasretle kopan ahsın. Karanlık gecelerimize sabahsın. Sen Nebiyullah'sın, sen Habibullah'sın, sen Resulullah'sın.
Niye incittiler ki seni sultanım? Niye işkence yaptılar ki sana? Ebu Talip öldü diye mi bu pervasızca saldırılar? Himayesiz kaldın diye mi? Kabe'deki ağlayışın geliyor gözümüzün önüne. Amca, yokluğunu ne çabuk hissettirdin deyişin. Haremde namaz kılışın geliyor aklımıza. Başına pislikler saçılıyor. Başlar feda o mübarek başına.
Niye çıkardılar ki seni yurdundan? Himayetsiz kaldın diye mi? Onlar bilmiyorlar mıydı seni himaye edeni, seni yetim bulup barındıranı, seni alemlere rahmet kılanı? Onlar deli diyorlardı sana, sen susuyordun. Mecnun diyorlardı, şair diyorlardı, sen susuyordun. Seni bizim elimizden kim kurtaracak diyorlardı. Sen, sen Allah diyordun. Allah Azze ve Celle.
Semayı haşyet kaplıyordu, sen Allah diyordun. Arş-ı âlâ titriyordu Bedir'de, Allah diyordun. Üç bin melek iniyordu alaca atlarda, yüz yirmi beş bin sahabi, anam babam sana feda olsun diyordu.
altmış üç yaşındasın, Refik-i Âlâ duasındasın. Senin için siyah yünden çizgili bir cübbe dokunmuştu. Kenarları beyazdı. Onu giyerek ashabının yanına çıkmıştın ve mübarek ellerini dizine vurarak "Görüyor musunuz ne kadar güzel" demiştin. Meclisinde bulunan biri sana seslenmişti. Anam babam sana feda olsun ya Resulallah, onu bana ver. Niye istemişti ki senden sevdiğini bile bile? İstendiğinde katiyen hayır demediğini bile bile. Peki dedin o zata ve sen yine yamalı eski cübbeni giydin. Dostuna kavuşmana bir hafta kaldı. Aynı cübbeden yine yine diktiler ama giyinmek nasip olmadı. Haberler uçurmuştun Ebu Hureyre'nin diliyle. Benden sonra öyle kimseler gelecek ki keşke peygamberi görseydik de ne malımız ne de evladımız olsaydı diyecekler. Ve Hazreti Enes ile paylaşmıştın özlemini. Beni görmedikleri halde bana iman eden kardeşlerimi görmeyi çok isterdim.
Sultanım, ey Medine minberinde, ümmeti, ümmeti diye hüznü giyen sevgili, Ey Mekke mihrabında alemler hesabına Allah diyen sevgili! Bize lütfu ilahi bahşedilen kapına diz çöktük, beyat ettik. Rabbinden bize ne getirdiysen amenna, duyduk, itaat ettik.
Ya Resulallah! Sen hala kırk yaşındasın ve hala ümmetinin başındasın.